Arkadaşlar, bugün sizinle bir tane yarışma yapacağız. Yarışmadan önce kendimizi tanıtalım. Eyüp Ensar Kotan.
Muhammed Talha Kotan, Kadir Miraç Kotan.
Evet, şimdi yarışma kurallarını anlatıyorum. Ayaklarımızı duvara koyup tutacağız. En uzun sürede kalan kazanır.
Ödülleri ben söylüyorum. Birinci olana dondurma, ikinci olana meyve suyu, üçüncü olana kek. Like atmayı unutmayın.
Kanal
Abone olmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi yarışmamıza başlayalım. Şimdi başlayalım. Bir, iki, üç, başla. Bu arada dondurmayı ben alacağım.
Ben alacağım. Yapabilir. Yatırmaya çalışıyorum ya. Dayanamayacağım. Bana kapı koymak Buradayım.
Ben yandım ya. Bir şey söyle kapısına koy.
Kazanacağım. E bu ne? Hayır, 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 hayır.
Dondurmayı ben kazandım demiştim size.